Atatürk'ün denizci yönü Türk toplumunda çok bilinen bir konu değil. Yüzerken, yelken yaparken, kürek çekerken fotoğrafı olan tek devlet başkanımız Mustafa Kemal Atatürk. Mavi Vatan'ın esasına teorik temelini atan Mustafa Kemal tabii ki Atatürk. Yani Türkleri neredeyse Barbaroslar döneminden 300-400 yıl sonra buluşturan Mustafa Kemal. Atatürk bir deniz şehrinde doğdu, Selanik'te. Harp Okulu yıllarında İstanbul'daydı. Mücadelesine geldikleri gibi giderler dedi. Kartal İstimbotu'nda İstanbul Boğazı'nda başladı. Samsun'a Bandırma vapuruyla gitti. Yine bir deniz yolculuğuyla ve aynı Mustafa Kemal 1 Eylül 1922 sabahı ordularına Akdeniz'e hedef gösterdi ve ömrünün son günlerini Savarona'da geçirdi.